Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün TikTok hayat hileleri çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi soğanım, bıçağım ve tencere kapağım var. Acaba ne yapacağım? Benim çok merak ettiğim bir video bu. Şimdi Hakan'la birlikte onu deneyeceğiz. Heyecanlı mısın Hakan?
Çok. O tencere kapağıyla ne yapacaksın çok merak ediyorum ya.
<laughs> Şimdi arkadaşlar, evet, tencere kapağıyla bunu biz böyle izliyoruz.
<laughs> Bunun amacı ne?
Bunun amacı soğan doğrarken gözleriniz yanmıyor arkadaşlar. Soğanı çok güzel doğruyorsunuz. Bakalım işe yarıyor mu gerçekten? Bu kapakla yapacağım ama inşallah.
Ya ben bunu izlerken çok gülüyorum ya. <laughs>
Bir dakika yapacağım bakayım. Bende de olacak mı bilmiyorum. <laughs> Bağlarım.
Bağlayabilecek misin onu?
Nasıl gözüküyorum?
Evet arkadaşlar, şu anda soğan kesme bahanesiydi. Türklerin Ay'a yollayacağı ilk astronot bizim mutfakta.
Şöyle oldu mu?
Çok güzel oldun. Çok gerçekten kendini görmelisin.
Ama burnuma değiyor. Aa!
Ben dedim yapabilecek misin diye. Mükemmel gözüküyorsun şu anda. Hadi doğra.
Arkadaşlar bu kapak olmadı. Hem küçük. Beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyoruz duyuyoruz. Devam et sen.
Tamam, biz kapağı değiştirdik. Biraz daha büyük ve kenarları böyle şey olması gerekiyor.
Tam astronot gibi oldun yani.
Ondole olması gerekiyor.
Tam tam.
Oldu mu?
Oldun, çok iyi oldun.
Ay biraz buhar oldu. Evet, soğanı doğramaya başlıyorum.
Hadi bakayım.
Evet. Şöyle ortadan ikiye böldüm soğanımı. Batu, şöyle yapacağım.
Piyazlık doğra, piyazlık.
Maksat yanıp yanmamasına bakacağım. Senin gözleri sulandı mı Hakan?
Birazcık geldi bana ya. Soğan da maşallah ya. Geliyor mu?
Yok. Devam. Böyle eğiliyorum, eğiliyorum, eğiliyorum. Evet, hepsini kestim, bitti.
Ah, benim gözüm yandı harbiden. Nasıl soğanmış bu da be?
Evet, senin gözün yaşlandı. Ama bende hiçbir şey yok, sıfır.
Sıfır. Bence de olmaması lazım zaten.
İyi, demek ki işe yarıyor muymuş?
Yarıyormuş bu.
İşe yarıyormuş. Soğanlarımız bak. Yaklaşıyorum.
Sıfır.
Sıfır. Demek ki işe yarıyor arkadaşlar. Bunu deneyebilirsiniz.
<laughs> Tebrik ediyorum seni.
<laughs>
Evet, şimdi sırada ne var?
Sırada aspirin deneyimiz var. Şimdi çok merak ediyorsun sen galiba.
Deliriyorum.
İzlemedin değil mi? Şimdi internette şöyle bir şey var.
Bilmiyorum, ilk defa göreceğim.
Aspirini şöyle gördüğünüz gibi ocağın etrafına diziliyor.
Evet.
Ocağı yakıyorsunuz arkadaşlar. Ocak yandıktan sonra bu aspirinler böyle ahtapot bacağı gibi böyle yukarı doğru çıkıyor, uzuyor.
Ocağa zarar vermiyor mu?
Şaşırdın değil mi? Yok canım, zarar vermiyor. Onda bir şey erimiyor.
Erimiyor mu?
İşte herkes bunu merak ediyor.
Ha.
Ben de merak ediyorum. Şimdi deneyeceğim. Gerçekten böyle bir şey var mı yok mu? Oluyor mu olmuyor mu? Bakalım.
Meraklananların içine bir tane de ben eklendim.
Değil mi? <laughs> İzlemedim. Şimdi aspirini ocağın etrafında şöyle diziyorum.
Tamam. Dizelim.
Şöyle. Mesafeler şöyle yeterli bence.
Aralıklı olacak.
Evet.
Bu sihirli fasulye gibi büyüyecek yani.
Sanırım iki tane daha lazım. Bir, iki. İki mi yapsam aralığını açsam mı sence?
Bir tane daha koy bence yeter.
Değil mi? Çok merak ettiğim bir video. Evet.
İnşallah bir şey olmaz.
Evet, hazır mısın?
Ben hazırım, sen hazır mısın?
Ben hazırım. Şöyle yapalım. Ay çok heyecanlıyım. Olacak mı? Olmayacak mı?
Yak gelsin.
Yakıyorum.
Yak gelsin. Ya yanlış öyle.
Ay yanlış ocağı yaktım.
Heyecandan herhalde.
<laughs> Dur şimdi. Yaklaş yaklaş.
Ocağa ben yaklaşacağım o zaman.
Yakından görsünler.
Oo.
Bekle bakalım hemen. Bilmiyorum olacak mı olmayacak mı?
Olacak mı?
Bence olmayacak. Baksana.
Abi oradan bir şey çıktı bak öbür taraftan.
Hani köpürüyor sadece.
Köpürüyor. Ne oldu?
Hiçbir şey yok.
Ya bunlar bizi kandırmış.
Eriyor. Arkadaşlar evet. Böyle bir şey yok. Hani buralardan uzuyor. Buraya kadar çıkıyor ha.
Aspirin olduğuna emin misin?
Evet aspirin.
Bence kapat bunu. Bu bizim başımıza bir şey getirecek sanki.
Yok canım. Bum.
Lan!
<laughs> Yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu aspirin hikaye. Yani böyle bir şey yok.
Yani fake.
Fake. Tabii ki fake.
Bir daha bakayım.
Ay aspirinler ne hale geldi.
Ne kapat ocak.
Ocak battı.
Ocak battı.
Evet kapatıyorum arkadaşlar. Olmadı.
Sen temizleyeceksin nasıl olsa. Aa bir de koktu. Pii. Evet arkadaşlar, şimdi bu deneyleri çekme sırası bende. Gülnur biliyorsunuz biraz önce çekti. Bir tanesi de başarılı oldu, bir tanesi de olamadı.
Evet.
Şimdi sıra bende. Ben daha bilimsel bir deney yapacağım. Şimdi seyrediyorum sürekli. Böyle bir bardağın içine su koyuyorlar. Sonra pille bu suyun içinde girdap yapıyorlar. Çok enteresan gitti. Çok merak ettim. Şimdi ben deneyeceğim. Bakalım oluyor mu? İki yöntem var. Bir dışarıdan yapıyorlar, bir içeriden. Ben ikisini de deneyeceğim. Bakayım olacak mı, olacakmış gibi gelmiyor ama deneyelim bakalım.
Ya bu deney için bir bardak su, iki pil gerekiyor.
İki tane 9 voltluk pil, bir de bir bardak su. Bakalım.
Bence yeterli o.
Tamam. Suyumuzu doldurduk. Şimdi iki seçenekten ilk önce birincisini yapıyorum. Şimdi birinci kısmı yapacağım. Bardağın dışından iki tane pili değdireceğim. Bakayım girdap olacak mı? Deniyoruz. Hazır.
Yaklaşıyorum, geliyorum sana doğru.
3, 2, 1.
Bu ne şimdi?
Normalde böyle tutunca girdap oluşuyor belli bir müddet sonra.
Oo arkadaşlar girdaba bakın. <laughs> Olmadı ya. Daha bekleyecek miyiz?
Bilmiyorum.
Ne kadar bekleyeceğiz acaba? Ben olacağına inanmıyorum Hakan.
Acaba piller şöyle mi oldu?
Ben olma ihtimalini hala düşünemiyorum. Var mı bir durum? Hareketlilik mi var yoksa?
Hiçbir şey yok. Böyle olmuyor.
Hiçbir şey yok. Olmuyor.
Şimdi bir de öteki türlü deneyeceğim.
Diğeri nerede? Tek başına ama o girdap yapmaz ki Hakan.
Tekli sokuyorlar ama. Çift sokayım ben.
Arkadaşlar bu deney de işe yaramadı. Yok böyle bir şey. Bekleyecek miyiz daha?
Bir 30 saniye daha bekleyeceğim ben.
Hakan inanıyor.
Ben çok inandım buna ya.
Ben de aspirine çok inanmıştım ama olmadı ya. Gerçekten olmadı yani. Bence onda bir hile vardı.
Olmaz mı?
Başka bir şey vardı. Aspirinde de aynı şekilde.
Vay arkadaş.
Bu girdap olayı da aynı şekilde hileli. Demek ki neymiş?
Bu da bir fake.
Hileymiş yani. Fake, evet.
Ama ben bu girdap olayını çözeceğim arkadaşlar. Bunun birkaç yöntemi daha var. Birkaç video sonra ben bu girdabı yaparım arkadaş. Yapacağım. Ama böyle olmuyor. Pille bir su bardak suda girdap olmuyor.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda Batuhan da bize eşlik edecek. Onu Batuhan'ın Düşleri kanalından tanıyorsunuz. Hoş geldin Batuhan.
Hoş geldin oğlum.
Bulduk.
Şimdi Batuhan, ne yapacağımızı biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız biliyor musun? Bu sosyal medyada çok yapılan bir şey. Sen izledin mi Hakan?
Ya bir kere denk geldim galiba. Böyle mısırların dansı falan diyorlar.
Mısır dansı. Evet, bunun adı mısır dansı. Şimdi bir bardak suyumuz var arkadaşlar.
Bir bardak da sirke.
Evet, bir çay bardağının yarısı kadar da bir sirkemiz var. Bir yemek kaşığı karbonat. Bir de
Bir de patlayan mısır.
evet, patlayan cin mısır. Bunları koyduk arkadaşlar. Şimdi ilk etapta karbonattan başlıyoruz. Batuhan, karbonatı dök bakalım suyumuzun içine.
Buydu karbonat değil mi?
Evet, hepsini döküyoruz. Karbonatımızı bir bardak suyun içine boşaltıyoruz arkadaşlar.
Eriyene kadar mı?
Boşalt.
Ha.
Evet, eriyene kadar da karıştıracağız.
Tamam.
Karıştır, karıştır, karıştır. Ben biraz yoruldum, sen devam et.
Ben karşıyım. Ben devam ederim. Ben de iş.
Tamam, bu iş sende. Batuhan bu konuda çok usta. Karıştır, karıştır.
Hadi bakalım. Bu mısırlar o suyun içine nasıl dans edecek çok merak ediyorum gerçekten.
Evet, acaba işe yarayacak mı Batuhan?
Hı hı. Ben de işe yarar.
Batuhan buna çok inanıyor arkadaşlar. En çok merak ettiği videolardan bir tanesiydi. Şimdi ama daha karıştırmamız gerekiyor.
Daha karıştır karıştır erimedi.
Şimdi bakalım olacak mı olmayacak mı? Ben de çok merak ediyorum.
Bana sanki olmayacakmış gibi.
Karıştır karıştır. Olmayacak mı diyorsun?
Sanki.
Evet arkadaşlar, suyumuzda karbonat eridi. Şimdi mısırları atalım Batuhan. Bence hepsini şöyle yavaş yavaş dök. Tek tek değil.
Evet, komple boşalt.
Böyle zor olur.
Döküyorum.
Hı hı. Bir yarısını dök bakalım. Ne kadar? Çok mu gelecek, az mı? Bakalım. Dök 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 dök. Biraz daha dök. Bence yarısını dökelim Batuhan. Hepsi çok gelecek.
O yani siz bilirsiniz.
Biraz daha. Biraz. Yeter yeter.
Tamam yeter.
<laughs> Hepsi kaçtı.
Bence çok olsun ya.
Tamam hadi hadi bunu da dök. Çok olsun dedi.
Tamam hadi dök bakalım.
Evet. Karıştırıyor muyduk acaba?
Bir karıştıralım.
Sirke de döküyorsun galiba.
Sirkeyi karıştırdıktan sonra herhalde biraz bekliyordum. 1-2 dakika bekliyorsunuz. 1-2 dakika bekledikten sonra sirkeyi katıyoruz.
Bakın arkadaşlar.
Tamam, yeterli bu kadar.
Bunlar uçuşmaya başladı.
Çok karıştırmayalım.
Mısırlar sence arkadaşlar uçak olabilir mi?
Sanırım <laughs> 2 dakikamız oldu mu Batuhan?
Evet.
Şimdi sırada ne var?
Sirkeyi dökme.
Evet, sirkeyi dökelim hadi. Bakalım sonra olacak mı? Sonra bir de karıştırmamız gerekiyor Batuhan.
Biraz çok karıştırmayacağız ama. Sadece şey.
Ama şöyle bak, birazcık böyle yan tut ha.
Ne yaptınız siz ya?
Taştı. Biraz daha.
Kaçtı.
Yeter bence yeter.
Hayır hayır.
Yeter bence yeter.
Batuhan biraz karıştırmamız gerekiyor galiba. Dans etmeye başlayacaklar.
Yok yok karıştırmayın. Karıştır. Baksana dans ediyor şu an.
Karıştırıyoruz. Karıştıracağız. Dipte çökenler de.
Hı, tamam şimdi bırakın.
Tamam. Şimdi arkadaşlar dansımız başladı. Bak bak.
Bence azıcık daha sirke dökelim ya.
Aa, çok güzel. Köpürüyor böyle değişik. Baksana.
Bunun sırrı zaten köpük. Ne kadar köpük olursa o kadar çok dans eder.
<laughs> Daha çok.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mısırlarımız dans ediyor.
Yani demek oluyor ki bu deney
Başarılı. Harika bir deney oldu değil mi? Baksana. Şunlara bak.
Karıştıralım mı bir?
bence karıştırmanıza gerek yok ki.
Bir tanesini alayım mı?
Al bakalım. Evet arkadaşlar, çok güzel ama.
Demek ki bu deney işe yarıyormuş arkadaşlar.
Evet, işe yarıyormuş.
Tebrikler. Başardınız. Ben başaramadım ama siz başardınız. Evet arkadaşlar, yine bilimsel videoyla karşınızdayım. Bu sefer bu videoda ben Batuhan'a eşlik edeceğim. Şimdi ben internette bu aralar çok rastlıyorum. Böyle saç kurutma makinesinden elektrik süpürgesi yapıyorlar.
Hı.
Ben de dedim ilk önce ama bakalım nasıl olacak. Bir içecek pet şişesinin böyle ağız kısmını kesiyoruz arkadaşlar. Bir de peçete. Şimdi Batuhan'cığım peçeteyi verir misin bana? Bu peçeteyi arkadaşlar.
Önce tabii saç kurutma makinesinin arkasını çıkarıyor musun?
Hayır böyle.
Aa, çıkarmıyor muyuz?
Direkt direkt direkt.
Aa, çok enteresan.
Şimdi bu peçeteyi buraya koyuyoruz. Sonra bu kestiğimiz şeyi, pet şişeyi buraya oturtuyorum arkadaşlar.
Sonra
Batuhan hazır mısın?
Bence işe yaramayacak.
Hazırım.
Batuhan sence?
Sence işe yarayacak mı?
Bence işe yarayacak.
Evet, şimdi çalıştırıyoruz.
Evet. Aa! <laughs>
Her şey çekiyor.
Gerçekten çekiyor.
Batuhan bir de sen dene bakalım.
Nesine basacağım? Ay saçma.
Ben basacağım. Sen tut şöyle pet şişeyi tut sen. Şişeyi tut. Şişeyi buradan tut böyle.
Şişeyi mi?
Evet tut.
Hı? Nesine?
Böyle benim gibi tut. Yukarıdan da tutabilirsin. Evet. Gel bakalım. Ben açıyorum şimdi. Hazır mısın?
Aç.
Devam ki. Huu!
Evet arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz işe yaradı.
Evet. Hepsini çekti zaten.
İşe yaradı yani. Hepsini çekti. Hepsi de bunun içinde. Sonra bunu da böyle
At gitsin.
çöpe atabilirsiniz. Çok pratik. Dur dur içinde çok pratik.
Evet gerçekten.
O zaman bu deney işe yarıyor.
<laughs>
Harika.
O zaman bu deneye ne diyoruz?
Başarılı.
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 Evet.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izlediyseniz.
Teşekkür ediyoruz ve mutlaka like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.